Manisa'daki fabrika bekleniyordu. Çinli otomobil devi BYD beklenmedik kararı resmen aldı. Manisa'ya fabrika kurmaya hazırlanan Çinli otomobil devi BYD'den dikkat çeken bir hamle geldi. Gelişme herkesi şaşırttı. Türkiye'de fabrika kurma taahhüdünde bulunan Çinli otomotiv devi BYD, sürpriz bir kararla yeni yatırım adresini açıkladı. Şirket, Güneydoğu Asya'daki varlığını güçlendirmek için Malezya'da dev bir üretim tesisi kuracağını duyurdu. 2024 yazında Ankara ile imzalanan anlaşma kapsamında Manisa'da 1 milyar dolarlık yatırımla fabrika kuracağını açıklayan BYD, bu adımı bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı törenle duyurmuştu. Ancak aradan geçen zamana rağmen Türkiye'deki projeye dair somut bir gelişme yaşanmadı. Uluslararası basında da Türkiye'de ilerleme yok yorumları yapmaya başladı. BYD'den Türkiye'ye dair resmi bir açıklama gelmezken, şirket Malezya'da üretim tesisi kuracağını açıkladı. 2026 yılında üretime başlaması planlanan fabrikada, dünyanın farklı bölgelerinden tedarik edilen hammaddeler kullanılacak. BYD'nin Asya Pasifik Bölgesi Satış Genel Müdürü Liu Juliang, Malezya'nın şirket için stratejik önem taşıdığını belirterek, "Malezya, her zaman BYD'nin en önemli pazarlarından biri oldu. Burada yolculuğumuzun yeni bir bölümüne giriyoruz" ifadelerini kullandı. Şirketin Malezya'nın ardından Kamboçya'da da yeni bir fabrika kurmayı planladığı öğrenildi. Türkiye'de otomotiv sektörünün en büyük yatırımlarından biri olarak lanse edilen Manisa'daki fabrika projesine dair ise belirsizlik sürüyor. BYD'nin Malezya adımı Türkiye yatırımına ne oldu sorusunu gündeme taşıdı.